Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, evveli rahmet olan Ramazan-ı Şerif'in bugün nasip olursa <clears throat> 5. teravihini kılacağız. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ramazan-ı Şerif'in bu üçte birlik kısmını bize rahmet olarak tanıtmışlar. Ortadaki 10 günlük kısmını mağfiret, bağışlanma mevsimi olarak, son 10 günlük kısmını da cehennem ateşinden azad olmak şeklinde tarif buyurmuşlar. Biz de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi, onun bize hayat veren sözlerini bu mübarek zaman dilimlerinde karşılıklı olarak anlamaya çalışıyoruz. Bugün Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şerifle birlikteliğimize başlamak istiyoruz inşallah. Evet, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, İttekû zulme, zulümden sakının. Fe inne zulme zulümâtun yevmel kıyâme. Muhakkak ki zulüm kıyamet gününde <clears throat> karanlıklar olarak karşımıza çıkar. Birazdan açıklamasına geçtiğimizde zulüm nedir? Niye ahirette efendim bu karanlıklara bürünmüş oluyoruz? Bunları konuşacağız. وَاتَّقُوا الشُّحَّ. Bir de cimrilikten sakının. فَاِنَّ الشُّحَّ اَهْلَكَ مَنْ كَانَ قَبْلَهُمْ حَمَلَهُمْ عَلَى اَنْ سَفَكُوا دِمَاءَهُمْ وَاسْتَحَلُّوا مَحَارِمَهُمْ. Çünkü hani cimrilikten sakının, çünkü sizden önceki toplumlar cimrilikleri sebebiyle helak oldular ve onlar haksız yere birbirlerinin kanlarını döktüler ve Cenab-ı Hakk'ın haram kıldıkları şeyleri kendilerine helal gördüler. Bu onların cimrilikleri yüzünden oldu. Efendimiz Aleyhisselam bu konuda bizi uyarmışlar. Evet, Cabir bin Abdullah bin Amr bin Haram el-Hazreci el-Ensari es-Sülemi radıyallahu anh, Hazreti Cabir Efendimizin tam adı. Kendisi fakihtir. Dinde çok ince bir anlayışa ulaşmış.
Sahabe-i kiramın büyüklerindendir. Medine-i Münevvere'de müftülük görevi yapmıştır. Yani sahabe-i kiram da zaman zaman kendisine gelir, dinin anlayamadıkları ince meselelerini Cabir radıyallahu anh'a sorarlardı. Efendimiz Aleyhisselam'ın bizzat katıldığı 21 gazveden 19'una katılmış kutlu bir büyüğümüzdür. Hicretin 78. yılında 94 yaşında Medine-i Münevvere'de vefat etmiş. Cenab-ı Hak kendisine rahmet eylesin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. <clears throat> Evet. Bu hadis-i şerifimizin odak kavramı zulüm değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman zulüm kavramının adalet kavramının zıttı olarak kullanıldığına şahit oluruz. Zulüm deyince biz genelde efendim işte bir mahkemede tecelli etmesi gereken adalet vardır. Eğer orada adalet tecelli etmezse bu zulüm olur diye anlarız. Doğrudur ama eksiktir. Zulüm sadece mahkemelerde olmaz. Evet, adaletin en zirve haliyle, şekliyle tecelli etmesi gereken yer neresidir? Mahkemelerdir. Çünkü hakimler var, savcılar var, avukatlar var, şikayetçiler var. Efendim bu konu etrafında kümelenmiş bir sürü kurum ve kuruluşlar var. Bu ne için? Adalet tecelli etsin diye. Ama aynı zamanda adalet bir evin içerisinde mesela babanın aile reisi olarak diyelim, eşi, çocukları arasında adaleti, hakkaniyeti gözetmesi anlamına da gelir. Bunu sağlayamazsa adaletin zıttını yapmış olur, zulme düşmüş olur. Bir hanımefendi eşinin, çocuklarının haklarını, görevlerini, sorumluluklarını efendim kendisine bakan yönü itibariyle yerine getirmezse bu da zulüm olur. Çünkü adalet aslında denge demektir. Hayatta dengeyi bozan hangi adım varsa, hangi söylem varsa bu Allah korusun zulüm kavramı içerisine girer. O hatta ve hatta eğer amellerimizde eksikliklerimiz, ahlaki sahada eksikliklerimiz varsa, itikadi konuda, inanç konularında eksikliklerimiz varsa ki bu zulmün en büyüğüdür. Bunlar hep zulüm olarak tarif edilir. İşte Lokman Aleyhisselam, Lokman suresinde ifade edildiği gibi evladına nasihat ederken Allah-u Teala'ya ortak koşma. İnne şirke le zulmün azim. Allah-u Teala'ya ortak koşmak en büyük zulümdür buyuruyor Lokman Aleyhisselam. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın ilahlık hakkını ondan alıp bir başka kişiye, efendim bir takım eşyalara vermek hakikaten de en büyük zulüm ve haksızlıktır. Takdir edilir ki zulmün sonu kötüdür kardeşlerim. Uğursuzdur. Zulümle hiçbir şahıs veya kurum, bir efendim devlet asla abat olamaz.
İşte derler ya, zulm ile abad olan efendim sonunda berbat olur, kenara çıkar. Şimdi Yüce Rabbimiz buyuruyorlar ki haksızlık edenler, zalimler hangi dönüşe, hangi akıbete döndürüleceklerini yakında bileceklerdir. Efendim işte ben yani sıralama içerisinde en sonda bir yerde duruyorum. Zulüm de yapsam bana acaba sıra gelir mi? Çok büyük zulümler yapanlar var. Büyük zulüm yapan büyük zulmünün hesabını, küçük zulüm yapan küçük zulmünün hesabını mutlaka verecek. İtikadi, ameli, ahlaki, işte hukuki hangi sahada olursa olsun zulüm değerli kardeşlerim sadece cezasını, karşılığını ahirette bulacak bir yanlış ve hata değildir. Dünyada da zalimler öyle ya da böyle bir şekilde cezasını bulurlar. Ha bu dünyada eğer takdir edilmediyse Allah-u Teala onu ahirete erteleyip cezasını daha da fazla vermek istiyorsa zerre kadar hayrın ve şerrin karşılığını göreceğimiz o alemde zulüm çok büyümüş, beklentimizden çok daha büyük bir zulümler silsilesi olarak karşımıza çıkacak, Allah korusun. Rabbimiz eğer dünyada bir kimsenin cezasını zalim olması nedeniyle cezasını vermiyorsa Rabbimiz ona mühlet veriyordur. Ama bu hiçbir zaman ihmal anlamına gelmez. Derler ya Cenab-ı Hak efendim ihmal etmez, imhal eder, ihmal etmez. Mühlet verir ama asla adaleti Yüce Rabbimizin şaşmaz kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Hud suresinin 102. ayeti kerimesinde Rabbin haksızlık eden memleketleri, onların halkını ve zalimleri yakaladığı zaman onun yakalayışı işte böyle şiddetlidir. Şüphesiz onun yakalaması pek elem vericidir, pek çetindir buyuruyor kardeşler. Evet, insan işte bahsettiğimiz gibi itikatta, amelde, ahlakta, hukuki sahada bir takım haksızlıklar, haddi aşan adımlar atabilir. Zulmün en çirkini, en kötüsü de insanın yakın arkadaşına, dostuna, akrabasına yahut iyilik ve şefkat etmesi gereken kimselere karşı onların haklarını gözetmemek suretiyle yaptığı zulümdür. İşte bazen geliyor kardeşlerimiz, hocam diyor, ben eşim için şu kadar fedakarlık yaptım, o bana şöyle zulümler, haksızlıklar yapıyor. Evlatları anne babalarına efendim zulmedebiliyor. Anne babalar evlatlara zulmedebiliyor. Şimdi biz bu dünyada zaten Şimdi hele son dönemleri bir düşünelim. Pandemiler yaşadık, depremler yaşadık, efendim maddi manevi sıkıntılar yaşadık. Bir avuç ailemiz kaldı. Şimdi eşler birbirine, evlatlar anne babalara zulmederse daha ne yapalım yani, dünyadan kaçacak halimiz yok. O yüzden kardeşim, huzurun, mutluluğun efendim yolu elimizden geldiği kadar nefsimize de zulmetmeden, başka insanlara da zulmetmeden hayatımızı devam ettirmeye çalışmaktır. İşte toplumsal hayatta zulme açılan en önemli kapılardan bir tanesi cimriliktir. Efendimiz Aleyhisselam da bu hadis-i şeriflerinde hasaten cimriliğe vurgu yapmışlar. Sizden önceki milletler cimrilikleri yüzünden helak oldular. Siz de dikkat edin, birbirlerinin kanını döktüler. Efendim Cenab-ı Hakk'ın haram saydığı şeyleri onlar helal görmeye başladılar. Cimrilikleri nedeniyle böyle oldu. Neden? Çünkü cömertlik, cimriliğin zıttı olan cömertlik, toplumda bir sevginin, saygının, karşılıklı huzur ve mutluluğun teminatıdır. Gönüllerin birbirine ısınmasını sağlar. Sevgiyi, kardeşliği temin eder. Eğer toplumda cimrilik yayılırsa bu bir hastalıktır. Zengin ve fakir arasında Allah korusun düşmanlık söz konusu olabilir, nefret hakim olabilir, huzur, ahenk ve düzenli bir işleyiş bozulabilir. Rabbimiz böyle bir hale düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Evet, şimdi bu hadis-i şerif bize bugün gönüllerimize, zihinlerimize misafir olarak bize şu mesajı verdi. İslam dini hak ve adaleti tesis etmek üzere gönderilmiş bir dindir ve zulüm ve haksızlığın her çeşidini yasaklamıştır. Cimrilik hastalığından, yani hepimiz kendimizi biliyoruz. Varsa cimrilik hastalığımız, bu hastalıktan kurtulmak için toplumsal sahada birliği, beraberliği, sevgiyi, saygıyı, ahengi, uyumu tesis edebilmek için cimrilik hastalığından bir an önce kurtulmamız lazım. Ve bizden önceki helak olan kavimlere bakarak onların düştükleri hatalara biz düşmemeliyiz. Lut Aleyhisselam'ın kavmi biliyorsunuz kadınları bırakıp yani hem cinsler arasında erkekler arasında bir fuhşiyata, bir kötülüğe meylettikleri için helak oldular. Şimdi bizim helak olmayacağımıza dair bir garantimiz var mı? Böyle bir günahın, böyle bir hatanın, böyle bir sapkınlığın içerisinde bulunmak, bunu düşünmek bile bir Müslüman açısından son derece büyük bir vebaldir kardeşlerim. Son derece büyük bir sorumluluktur. Efendim, daha önceki milletler ölçüde tartıda haksızlık yaptıkları, zulmettikleri için helak oldular. Vesaire vesaire, bunlardan ders almak durumundayız. Ve zulmün sadece dünyada değil, ahirette de bizi Allah korusun perişan edecek bir kapı, bir günah olduğunu bilmek durumundayız.
İmam Buhari Hazretlerinin ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde ortaklaşa rivayet ettikleri, yani muttefakun aleyh olan bir başka hadis-i şeriflerinde de Efendimiz Aleyhisselam'la ilgili şöyle bir hadise anlatılıyor. Hazreti Ayşe annemiz anlatıyor radıyallahu anha. Mahzumiye kabilesinden hırsızlık yapan bir kadının durumu Kureyşlilerce ehemmiyet arz edince peygamberle bu kadın hakkında kim konuşacak diye aralarında istişare ettiler. Nihayet Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'tan başka hiç kimsenin buna cüret edemeyeceğine karar verdiler. Şimdi Zeyd bin Sabit biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam'ın azatlı kölesiydi. Üsame bin Zeyd de onun oğlu. Efendimiz Aleyhisselam onu çok severdi. Dediler ki bizim bu isteğimizi Efendimiz'e kim götürebilir? Üsame bin Zeyd götürebilir radıyallahu anh. Bunun üzerine Hazreti Üsame de bu hususta Efendimizle konuşunca Allah Resulü Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ey Üsame, Allah'ın hadlerinden birinde aracı mı oluyorsun? Buyurdu. Ve sonra kalkıp şöyle hitap etti. Sizden önceki ümmetleri helak eden şey, onlardan itibarlı birisi hırsızlık yaptığında onu bırakmaları, zayıf biri hırsızlık yaptığında ise ona haddi uygulamalarıdır. Allah'a yemin olsun ki Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık yapsa elbette onun da elini keserdim buyurdu Efendimiz. Şimdi ne anlıyoruz bu hadis-i şerifimizden genel manada? Biraz önce ifade ettik. Adaletin zıttı olan zulümden Efendimiz Aleyhisselam kaçınmayı bize tavsiye buyurdular ya, bu dünyada da ahirette de sizi perişan edecek bir yoldur dediler ya, adaletin nasıl olması gerektiğini, nasıl tesis etmesi gerektiğini bize çok açık ve net bir şekilde ifade ettiler. Hem de bu hadis-i şerif kim kanalıyla bize geldi? Hazreti Ayşe annemiz. Efendimiz Aleyhisselam'ın en sevdiği hanımı, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın kızı. Bir gün sormuşlar ki Hazreti Ayşe annemiz Amr İbnül As Efendimiz Aleyhisselam'a şunu soruyor. Ya Resulallah, sana insanların en sevgilisi kimdir? Efendimiz Aleyhisselam Ayşe'dir buyuruyor. Erkeklerden kimdir diyor Amr İbnül As radıyallahu anhuma. Efendimiz de onun babasıdır buyuruyor. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz. Yani Efendimiz de birebir yaşamış, 2000'den fazla hadis-i şerifi bize ulaştırmış, Hicretin 57. senesinde 67-65 yaşında Medine-i Münevvere'de vefat etmiş Hazreti Ayşe annemiz bu çok önemli hadis-i şerifi bize ulaştırmışlar.
Evet, şimdi Rabbimizin hadleri, hangi suç karşılığında hangi cezanın verileceği, ayet-i kerimelerle Efendimiz Aleyhisselam'ın uygulamalarıyla sabit bir durumdur. Efendim işte hırsızlık yapmış, araştırılmış ki böyle ihtiyacı olarak değil, insanların malına canına kastederek hırsızlık yapıyor. Yani bizim hırsızlık deyince zihnimizde oluşan hırsızlık tanımı var ya, işte onu insanın malına kastederek, dokunulmaması gereken bir hak olarak canına malına kastederek gerçekleştirmişse, suçu sabit olmuşsa bu kimsenin elinin kesilmesini dinimiz emrediyor. Hocam peki bu çok ağır bir ceza değil mi? Şimdi biz bazen kardeşlerim Rabbimizin merhametinden sanki daha fazla merhamet edeceğimizi düşünerek bir başka hataya düşüyoruz. Şimdi Rabbimiz böyle açlığından dolayı, ihtiyacından dolayı gidip hırsızlık yapanın elini kesin demiyor. Elin kesilmesi için belli şartlar var. Bu şartlar yerine geldiğinde o el kesildiği zaman kardeşlerim, keyfi olarak insanların malına canına kasteden insanlar kendilerini bekleyen akıbeti görecekler ve toplumsal huzuru, efendim kişinin içini böyle kemirip duran, ya şunu çal bakalım, şu parayı da zimmetine geçir bakalım diye içini kemirip duran bütün o duyguları terk etmek durumunda kalacak. Akıbet ne çünkü? Eli kesilecek. Eli kesildiği zaman artık bir nevi hayattan kopmuş olacak. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ki, adaleti, <clears throat> hakkı insanlar ve toplum arasında yayarsanız kardeşlerim, dünyada ahirette mutlu olursunuz. Yok eğer bak şu bendendir, şu benim tanıdığımdır, şu bildiğimdir, şunu biraz kayırayım, efendim şuna bir torpil yapayım, şuna bir iltimas geçeyim derseniz işler karışmaya başlar. Ne yapar? Karşılıklı güven zedelenir kardeşlerim. Güven zedelendikten sonra da kaos ve kargaşa peşimizi bırakmaz. Halbuki Yüce Rabbimiz, ey insanlar, doğrusu biz sizi bir erkek bir dişiden yarattık ve birbirinize tanışmanız için sizi kavimlere ve kabilelere ayırdık. Muhakkak ki Allah yanında en değerli olanınız ondan en çok korkanınızdır. Yani takva zırhına bürüneninizdir. Şüphesiz Allah bilendir, her şeyden haberdardır buyuruyor. Yani falanca ondan üstün, senin rengin farklı ondan üstünsün, senin paran var ondan üstünsün, sen falanca işte şuradan geliyorsun bundan üstünsün. İslam'ın böyle bir değer ölçüsü yok.
İster rengi siyah olsun, ister beyaz olsun. Efendimiz Aleyhisselam hatırlayalım. Veda hutbesinde ne buyurdular? Siyahın beyaza veya işte kırmızı renklinin beyaz olana bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır. Cenab-ı Hakk'ın emir ve yasaklarını yaşamadadır. Ve yemin ederek Efendimiz buyuruyor ki, Allah'a yemin olsun ki Fatıma binti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, yani kızını kastediyor, Fatıma annemizi. O hırsızlık yapsa elbet onun da elini keserdim buyuruyor. Demek ki biz kardeşlerim bu hadisi şeriften şunu anlıyoruz. İşlenen bir suç her kimden sadır olduysa, sudur ettiyse bunun İslam açısından bir önemi yok. Kim neyi hak ediyorsa gerçek manada adaletin tesisi için hadlerin efendim ağadır, paşadır, şudur budur herkese Rabbimizin emri neyse bunun uygulanması gerekiyor. Ve eğer bize birileri gelse kardeşlerim, dese ki ya hocam sen falanca adamı tanıyorsun, bak birisi de böyle işte hırsızlık yapmıştı da sen bize bir aracı ol, şu işimizi bir görelim, biz bu kardeşimizi cezadan kurtaralım dese, Üsame bin Zeyd'e Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Sen Cenab-ı Hakk'ın hadlerinden birisinin uygulanmaması için mi bana geldin? Tepki gösteriyor Efendimiz Aleyhisselam. Biz de kardeşlerim dememiz lazım ki kardeşim bak, tamam bu kardeşimizi seviyoruz. Bu ayrı bir mevzu. Ama diğer tarafta Rabbimizin bir hatırı var değil mi? Rabbimizin hatırını gözetme adına bize bir takım haksızlıklar böyle imkanlar sunulmuş olsa bile onu elimizin tersiyle itmemiz lazım. Hocam cezaya düştüm, para verdim, biraz canım yandı, pek hoşuma da gitmedi. Gitmeyebilir. Biz bu veballe Rabbimizin huzuruna varırsak daha büyük perişanlıklar, daha büyük veballer, daha büyük azaplar bizi beklemeyecek mi kardeşlerim? O zaman şöyle diyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömrünü kişisel ve toplumsal anlamda zulmün tamamen ortadan kalkması, adaletin en üst seviyede tecelli edebilmesi için geçirmiştir. Bunu itikadi anlamda da Efendimiz Aleyhisselam sağlamak için çaba gayret göstermiş. Ameli sahada da, ahlaki sahada da ve nihayet hukuki sahada da zulmün böyle esamesi okunmasın, adalet nuruyla, ışığıyla her taraf aydınlansın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ömrünü sarf etmiş. Cenab-ı Hak bizleri bu dünyada ve ahirette sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin.
Rabbimiz bilerek bilmeyerek işlediğimiz hatalarımız, kusurlarımız varsa bunlardan azade olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Tevbekar kulları olarak huzuruna çıkanlardan olmayı Rabbimiz cümlemize nasip eylesin. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Mevlamız hasta kardeşlerimize ve bizlere Şafi ismi şerifi hürmetine acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena teqabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.